Ne yapacaksınız bugün?
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün Arif'le saklambaç oynayacağız. Ben saklanacağım, Arif beni bulacak.
Arif de merhaba yapıyor bakın.
Evet. Ben saklanacağım. Bakalım Arif beni bulabilecek mi? Saklandığım yerlerde. Saklanalım mı? Onu bir ağzına alma. Hadi başlayalım mı oğlum? Hadi. Hadi bakalım. Hop. Hadi bakalım. Ben kaçtım, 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 kaçtım.
Arif baban nereye saklandı?
Arif beni bulamaz. Evet. De, bak burada.
Aa, Arif babasını buldu.
Kaçır, kaçır, kaçır. Saklanacağım ben. Çekil. Kaç, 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 kaç. Buldun beni.
Saklambaç oynuyorlar.
Kaçtım, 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 kaçtım.
Arif baban saklanıyor. Acaba nereye saklandı babamız? Arif çok hızlı buluyor galiba. Nerede Arif baban?
Bak, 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 bak.
Bulamadım ben. Aha, babayı buldu Arif.
Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Kaçtım, kaçtım. Arif beni bulamaz.
Arif babasını bulamaz. Nereye gitti Arif baba? Evet, arıyoruz şimdi. Arif kendi odasına bakıyor. Odasında yok. Nereye gitti oğlum? Evet, salona girdi Arif. Ve buldu babayı.
Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Abi ben kaçıyorum yine. Kapatma. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Kaçtım. Arif beni bulamaz.
Evet.
Ya bu beni hep buluyor ya.
Yine buldu Arif babasını.
Ya bu beni hep buluyor ya. Kaçıyorum, kaçıyorum. Nereye saklanacağım?
Evet, burası Arif'in odası. Bu arada oyuncaklarımız. Arif baban nereye gitti oğlum? Hadi bul babayı. Evet, Arif babasını buldu. Ve Arif sehpanın içine girmeye çalışıyor.
Ben kaçıyorum oğlum. Dur.
Arif sığmazsın sen oradan.
Sen oradan geçemezsin ki.
Sığdı vallahi. Geçti galiba. Evet.
Sen Arif deyince ilk kere düşüneceksin. Tamam, bitti.
Bunu da öğrendik.
Bunu da öğrendiysek tamam. Evin diğer ucundan çıkarım.
O kendi geçsin oradan.
Süründü. <laughs> Hop. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Sen beni yakalayamazsın. Yakalayamazsın. Bay bay. Bay bay. Nereye saklansam, nereye saklansam bir şey yapamam.
Çabuk saklan babası, Arif geliyor, geliyor, geliyor. Nereye saklandı? Aa, salonda yok baba.
Orada yok. Nerede acaba? Koş koş, nerede? Babayı bulacak Arif inşallah.
Ha, yine buldu beni.
Buldu Arif babasını.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum ama bir türlü.
Arif koş, baba kaçtı. Bul babayı. Nerede baba Arif?
Bu sefer kaçış yok.
Evet.
Kaçtım, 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 kaçtım.
Baba kaçıyor, baba kaçıyor.
Kaçtım, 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 kaçtım.
Arif baba.
Kaçtım.
Bu sefer saklanamadan yakalayacak Arif.
Saklanamadık bu sefer, yakalandık. Yakalandık, yakalandık. Kaçıyoruz. Yine yakalanacağız. Nereye saklanacağım ya? Sen hep peşimden geliyorsun. Yürü git say say biraz. Biraz say say.
Arif saklandı bu sefer de. Hadi sen Arif'i bul babası.
Bakalım Arif nerede olacak?
Aa, Arif kendi geri çıktı.
Arif nerede?
Hadi sen saklan babası.
Ben saklandım aha. Arif beni bulamaz.
Hop dedi Arif.
<laughs>
Saklan babası. Arif baba nereye gitti? Geliyor Arif. Arif baba nerede oğlum?
Buldu. Buldu. Ha burada diyor. Sen var ya sen. Ben seni yiyeceğim. Kaçma gel buraya. Arif saklan bakalım.
Şimdi de kovalamaca mı oynuyorsunuz?
Saklanmayayım hadi. Sıra sende. Arif nerede oynayacağız? Hadi.